Sabancı ailesi yatsınlar kalksınlar dua etsinler. Hakan Sabancı daldan dala oradan oraya kim olduğu belli olmayan saçma sapan bir gecede 2-3 kızla nerede ne yaptığı belli olmayan geceler geçirirken Hande Erçel onu topladı.
Yani.
Evet.
Hande Erçel olduğu için alsınlar başlarına tac etsinler yani. Çünkü durdurdu, çocuğu durdurdu yani.
Düzgün bir ilişki.
Evet.
Ve bence evlenecek mi Pınar?
Güzel de bir ilişki. Ben öyle görüyorum.
Bilal abi inanıyor musun bu düğüne?
Ya ben bunların ilişkisinde gelecek göremiyorum.
Didem.
Evlenebilirler ama çok sürmez.
Aa diyorsun.
Çok sürmez.
Allah.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Setteyken aldattı. Geçtiğimiz dönemde Hakan Sabancı ile sevgili oldukları iddia edilen Aygün Aydın olay bir iddiada bulundu. Aydın yaptığı son paylaşımların birinde Sabancı'nın Hande Erçel'in setteyken kendisiyle aldattığını iddia etti. Bununla da yetinmeyen Aydın aldatmaya dair kanıtlar sundu. Evet arkadaşlar, biz de Hakan Sabancı ve Hande Erçel'in yepyeni ve güzel romantik karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz.